Pahalı kıyafetlerimiz, gösterişli evimiz, lüks eşyalarımız, son model arabalarımız, yaz ve kış tatillerimiz, güler yüzlü tanıdıklarımızla keyifli sohbetlerimiz, pazar gezintilerimiz, rahat iş ortamımız, bonkör patronumuz, bizi hiç üzmeyen çocuklarımız ve bizi hiç sarsmayan tüketim çılgınlığımız. Daha ne istiyorsun diye sorduğunuzu duyar gibi oluyorum. Neden her şey yolunda gidiyor diye sorduğumda gözünü televizyon programından ayıramayan eşim de soruyu sormuştu. Daha ne istiyorsun? Tuhaf değil mi? Dedim. Kötü hiçbir şey olmuyor hayatımızda. Her şey yolunda gidiyor. En son ne zaman doktora gittiğimi, ne zaman işe geç kaldığımı, ne zaman bir kaza yaşadığımı, ne zaman bir şey kaybettiğimi, eşimle en son ne zaman kavga ettiğimi, çocuklarımın ne zaman yaramazlık yaptığını hatırlamaya çalıştım. Milyonlarca insanın yaşadığı sıkıntıların hiçbirini yaşamamış olduğumuzu fark ettim. Tuhaf yaşantımızdaki soru işaretlerini aydınlatabilmek, bu kusursuzluğun üzerine gitmek ve aksilikleri kendim yaratmaya karar verdim. Bir süre kötü beslendim. Birkaç gün işe geç gittim. Çocuklarımı okula göndermedim. Ufak bir meseleyi büyüterek eşim ile kavga etmeyi başardım. En son arabamı park halindeki bir arabaya çarparak bıraktım ve yürüyerek eve gittim. Bütün gün, bütün gün süren bekleyişten sonra ne doktordan, ne çocuklarımın öğretmeninden, ne patronumdan, ne eşimden, ne de emniyetten arayan oldu. Sabahın erken saatinde çalan kapıyı heyecan içinde açtım. Şaşırdım. Gelen postacıydı. Elindeki zarfı elime tutuşturuverdi. Zarfı heyecan içinde açtım. Çıkan kağıtta yazan şuydu. Aptal mısın sen? Kim olduğunu zannediyorsun? Ne yaptığının farkında mısın? Sana bir reklam filminin oyuncusu olduğunu söyledik. Gerçek bile değilsin. Seni biz yarattık. Ya istediğimizi yaşarsın ya da o yaşamdan alırız seni. Karar senin.